Bir haber var mı?
Yok. Yok. Bekliyoruz öyle. Derdin başından aşkın senin de. Burada senlik bir şey yok. Gelmeseydin keşke.
Seni merak ettim. Zeynep'ten bir haber var mı?
Yok. İki gündür ses seda yok. Delireceğim.
Arkadaşlarını bir daha sorsak belki birinde kalıyordur da söylemiyorlardır.
Bildiğim herkesi aradım. Hepsi görmedim diyor. Ne diyeceğim? Alya nasıl?
Annesiyle boşanmaktan vazgeçmem için kızımı kullanıyor. O bir işe yaramayacak.
Ah, doktor bey. Babamın son durumu nedir?
Geceyi iyi geçirdi. Durumu iyiye gidiyor. Bazı tetkikler var. Onları da yaptıktan sonra alacağımız sonuçlara göre taburcu etmeyi planlıyoruz. Geçmiş olsun.
Hay Allah'ım. Çok şükür Allah'ım. Dualarımızı duydu.
Geçecek. Her şey çok güzel olacak.
Şimdi doktorla konuştuk. İyi diyor. Artık ne kadar iyi olunduysa.
Ha, hala hastanedesiniz yani.
Hala hastanedeyiz kızım. Sen ne yaptın? Aklım sende kaldı. Yedin mi bir şeyler?
Anne çocuk muyum ben ya? Yedim bir şeyler zaten. Dedemin durumu belli olunca haber verirsin bana, tamam?
Tamam kızım, tamam. Haber vereceğim. Hadi, hadi görüşürüz.
Alo. Alo Salih, neredesin? Zeynep yok. Polisler onu arıyorlar ama bulamıyorlar. Sana çok ihtiyacım var.
Ne polisi ya? Kötü bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ki, Zeynep kayıp iki gündür.
Neredesin sen? Evde misin?
Evet.
İyi iyi tamam. Kapat hemen, ben geliyorum.
Salak sen değil, ben gelecektim.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.